Fem-i Muhsin Bölüm 185 Sayfa 597. Allah'ımız Kur'an'da rumuz vermiştir. Bir konuya işaret etmiştir. Arif olun da anlayın diye. Şimdi senin halin, ama Kur'an'da şarap içmek haram diyor. Viski içmek haramdır demiyor. O halde ben de viskimi içerim diyen kişinin haline benzer. Senin önce yaklaşımın ters. Allah'ımız Burak isimli bir binekle aldık diyor. Sen ise hayvan diyorsun. Hayvanla almadı Allah onu. Elbette kendisinin bildiği harikulade bir binekle taşıdı. Maneviyatta önce terbiye ve edep ister. Hz. Muhammed'e miraç yapmadı demek Allah'ımıza bir acizlik atfeder. Yani Allah'ımızın böyle bir tatbikat yapmaya gücü yetmez mi? Bakınız Neml suresi 42. ayette Rabbimiz şöyle anlatıyor. Süleyman peygamber bana kim Sebe melikesi Belkıs'ın tahtını getirecek dediği zaman Allah tarafından verilmiş bir ilmi olan kimse de sen daha gözünü açıp kapamadan ben onu sana getiririm dedi. Allah'ın bir kulu bunu yapar da Allah yapamaz mı? Allah için her şey kolaydır. Allah diler, Muhammed'i orada yok eder, katında var eder. Yaratmak ve yok etmek o sadece Allah'ın bildiği bir keyfiyeti ilahidir. Okuduğun ayeti kendi aklına göre yorumluyorsun. O zaman eksik kalırsın. Okuduğun kitap Allah'ın kitabıdır. Allah'a göre görmek gerekir. Sen Allah'a göre görmezsin. Çünkü daha vücudunu Allah'a vermedin. Bu vücut benim diyorsun. Benim aklım var, cüz'i iradem var diyorsun. O zaman Allah'ımız da ne yapıyor? Demek kendine ait vücudun var. O halde sıkı tut. Kendi vücuduna, aklına, iradene göre mütalaa yürüt buyuruyor.
Biz de diyoruz, bu vücut da Hakk'a aittir. Ne isterse onu yapar. Rabbimiz bizlere güzel ilhamlar ver. Rabbimiz de ne yapıyor? Ben o Kur'an ayetimi şu maksada göre indirdim. Doğrusu budur dediği zaman. Bugünün anlamında, bugünün ilim ve bilgi anlayışı üzerinde bana ilham veriyor. Allah'ımız aynı ayeti bir başka şekilde de izah edebilir. Çünkü ayet de kendisinin, izahı da kendisinin. Onun için bir insanı kamil gönlü bul da oradan al hakikati. İşte bu sırra binaen ne buyurdu Mevlana Hazretleri? Benden sonra beni ariflerin gönlünde arayın. Sen ise taşta toprakta arıyorsun. Şimdi bir fark çıkıyor ortaya. El tutmuş, dergah terbiyesi görmüş, ehli gönül sahibi insanda yetişmiş olanla medrese terbiyesinde yürümeye çalışan ulemanın farkı çıkıyor ortaya. Ama doğrusunu söylemek gerekirse ben gönlüme, gönlüm bana meftun esiriz. Miracı bana mı soruyorsun? Bana sorarsan derim ki, dört başı mamur bir miraç yapmıştır sevgili Efendimiz. Beden ve meal ruh, hem beden hem ruh olarak miraç yapmıştır. Önce İsra suresinde anlatılmak istenen Mescid-i Aksa'ya, sonra Mescid-i Aksa'da bu dünya üzerinde zuhur etmiş bütün peygamberlere imam olmuş, onlara namaz kıldırmıştır. Bundan maksat, bütün peygamberlerin Allah tarafından gönderildiğinin bir ifadesini sunmak ve cümle peygamberin deryâ-i Nur Muhammed'den beyan ve ilham alarak peygamberlik yaptığının bir tatbikatını göstermektedir. O halde tekmil peygamberlerin önderi ve imamı da sevgili peygamberimizdir. Bir gecede sevgili Efendimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gittiğini kabul ediyor, fakat miracı kabul etmiyor. Burada bir tezat var. Bu bir bütünü ikiye bölmek demektir. Daha sonra Allah'ımız sevgili Muhammed'e gel bana buyurdu ve Burak isimli harikulade bir binekle kendine davet etmiştir. Ve Allah'ımız ile sevgili peygamberimizin buluşması bir konuşması olmuştur. Bu sırra binaen bakın ne diyor Süleyman Çelebi Mevlid-i Şerif'inde. Buluştular Rabbi ile konuştular. Sözsüz, sessiz, kelimesiz. Nasıl konuşulur sessiz, kelimesiz? Çünkü bir olursan sen olan da hak olur. Senin varlığın yok, Allah'ın varlığı var demek olur.
Allah'ımız sevgili Peygamberimize görünmüştür. Muhakkak ki ben Allah'ım ve her yerde mevcudum. Ama sana göründüm, göründüğüm hal senin müzmeri zatindir buyuruyor. Peygamber Efendimiz, Miraç'ta Rabbim bana Ali gibi genç bir şekilde göründü buyurdu. Sadece odur, o şekil ile kısıtlıdır buyurmuyor. Allah çünkü her noktayı sarıcıdır. Hazreti Ali Efendimiz de miracını anlatırken Hakk'ın ona bir başka şekilde göründüğünü buyurdu. Çünkü Allah herkesin kabul edebileceği bir vüsat vermiştir ve Hak o vüsate göre görünmüştür. Sevgili Peygamberimiz bu anlatımları yapmıştır. Bakın bu konuda şöyle anlatılıyor. Cennet ehline Allah görünecek ancak onlar kabul etmeyecekler. Sen bizim Rabbimiz değilsin diyecekler. Allah ise onları teselli edince, yani her kişiye kendi arzu ve vüsatine göre görününce, tamam sen bizim Rabbimizsin diyecekler buyuruyor. Ama tekmil peygamber ve evliya her şekilden görünenin Hakk'ın kendisi olduğunu bildiği için ilk anda tasdike gelecek ve selamete çıkacaktır. Zaten Allah'ımız Kur'an'da bütün bu anlatımları yapmıştır. Ben bir insan yaratacağım buyurduğunda melekler, Ya Rabbi, bizler seni tesbih edip dururken niye ayrıca bir varlık yaratıyorsun derler. Rabbimiz de onlara, ben sizin üstünüzde bir bilici olarak bugüne kadar yarattıklarımın dışında bir varlık yaratacağım. Ona kendi ruhumdan üfleyeceğim buyuruyor. Yani ona kendinden vereceğini belirtiyor. Kendimden, nefsimden lütfedeceğim buyuruyor. Bu sırra binaen sevgili Peygamberimizin birçok hadisleri vardır. Bizleri bir nefisten yaratan Allah'a hamdolsun buyuruyor. Nefsim elinde olan Allah'a yemin olsun ki buyuruyor. O halde bir nefisten yaratılmış olanların hakikatini en iyi bilen Hazreti Muhammed'dir. Sayfa 600.